Arkadaşlar Söylem bugün Barbie'lerle oynayacak. Bu Barbie'ler Söylem'in bir ablasının. Ee, bugün Söylem bunlarla vakit geçirmek istedi. Şöyle renkli renkli saçları olan bebeklerimiz var. Ee, Söylem şu anda arka tarafta farklı oyuncaklarla oynuyor. Ee, bugün bu bebeklerle oynamak istediğini söyledi. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Hepsi birbirinden güzel, manken gibiler. Neyi açamıyorsun kızım?
Dolabı.
Aa, dolap açılıyor mu ki?
Evet.
Bakalım dolap açılıyor mu? Evet, bak üstü açtım. Alt açılmıyor galiba. Alt açılmıyor ama üstü açabiliriz istersen.
Bakamadım.
Burada mutfak mı var?
Evet ama açsam olur.
Evet, alt taraf açılmıyor. Ama açılıyor muydu?
Açılıyordu. Evet.
Ama açılmıyor galiba. Baksana, açılmıyor.
Açılıyordu.
Ama açılmıyor, hayır. Bak alt taraf açılmıyor ama üst taraf açılıyor. İstersen üst tarafı açalım, içeride bir şeyler var mı? Bak bu ne? Bu da ne?
Aa!
Bunun dolapta ne işi var Söylem? Şimdi bana buradaki bebekleri tanıtır mısın? Bu bebeklerin saçları ne renk böyle? Ne kadar güzel renkler bunlar. Baksana Söylem. Toz pembe ve mavi. Saçları ne kadar renkli. Çok güzel saçları var.
Bunu koysam bebeği dolabı.
Bebeği nereye? Dolaba bebek girmez ama o bebeğin uykusu gelmiş olabilir. Onu istersen buraya koy, burada oynasın.
Hayır.
Sen neden onu buzdolabına koyuyorsun? Bebekler buzdolabına girmez.
Geri.
Girmez.
Yeah!
Girmez.
Geri!
Ben seni buzdolabına koysam hoşuna gider mi?
Hayır.
O zaman sen de o bebeği koyma.
Koysam.
Ama bebekler buzdolabına girmez Söylem.
De, a. Ben yatakta yatmak istemiyorum.
Yatakta yaşamak istiyor. Ya da oturmak, oyun oynamak istiyor.
De. De.
Al, bu da battaniyesi.
İstemiyorum.
Rica ederim.
Ama yatağı unuttum. Nerede?
Burası olabilir mi?
Hayır burasıdır. Yatak nerede?
Bunlar da ne böyle?
Bunun içinde bir şey var.
Ne var kızım? Aa bak, bu olabilir mi? Yatağı olabilir mi bu? Söylem, bu da ne?
Ama.
Beşiği olabilir mi bebeğin?
Evet.
Evet, bebeğin beşiği olabilir. Hadi bunu içine koyalım.
Ama burada bir şey var.
Bu da bir şey de.
Bu sırt çantası. İçinde hiçbir şey var mıymış bir şey bunun? Ne var bunun içinde bakalım.
Ne?
Bunun içinde neler varmış? Aa, diş fırçası, diş macunu çıktı.
Civat.
Bakar mısın? Bu da diş macunu.
Esapan.
Evet, şampuan da mı var?
Evet.
Bunları banyoya koyalım o zaman. Al, bunu da al.
Tamam.
Banyo nerede? Banyo burada olabilir mi?
Hı?
Banyo nerede?
Hı?
Onu banyoya koyman gerekiyor.
Nerede?
Neredeymiş bakalım, burada banyo var mı? Burada bir mutfak var. Peki bunun banyosu nerede olabilir? Yukarıda olabilir mi? Ya da buralarda olabilir mi? Burası neymiş böyle? Bunları bunları alalım.
Basın.
Banyo nerede olabilir? Bana banyoyu bulabilir misin?
Burada. Burada olabilir.
Burayı açalım. Açılıyor mu burası? Ama burası açılmıyor.
Açılıyor.
Aa, burada da bir bahçe varmış.
Açılıyor.
Çok güzel.
Burada bak bir bana.
Ama banyo yok. Bu neymiş? Bu bir koltuk. Yatak da olabilir.
Burası açılıyor.
Hayır, bu ev benim evim olacak.
Hayır, senin elin de orada. Bunları yapabiliriz.
Hayır söylem, bu ev benim evim olacak.
Hayır, senin elin orada bir elin.
Sen evine git.
Hı? Yasak soruyordu bu kapı.
Söylem. Madem öyle, bu ev benim evim olacak. Hadi bakalım, herkes kendi evine. Bu ev benim evim olacak dedim size. Hmm. Söylem gelmeden şunları hemen buradan göndereyim. Ne yapıyorsun Söylem?
Tamam.
Bu ev kimin evi peki?
Bunu.
Kimin evi? Buradaki bebeklerin evi mi?
Bunları
Bunların evi. Nereden bunların evi oluyormuş?
şey, bunun oyunu.
Hmm, şampuanı oraya mı koydun? Diş macununu da oraya koyuyorsun. Herhangi bir yere koyabilirsin ama bu bebeğin bence yatağına koyalım, buraya yerleştirelim. İyi geceler. İyi uykular sana bebek.
Odada.
Uyandı mı? O zaman karnı acıkmıştır. Bir şeyler yedir ona.
Nerede bu tak?
Mutfak nerede? Ben sana hemen bir masa getireyim. Sen onu masasına oturtup yemeğini yedir, olur mu? Evet.
Müsü denesi Barbie.
Hadi müzik dinlesin Barbie'ler. Hangi müziği dinle, dinleyebilirler? Mesela bize bir tane şarkı söyler misin sen?
Odada.
Barbie'lere bir tane şarkı söyler misin Söylem? Hadi. Bim bam bom, çok şükür dostlar.
Ama koyaya yatamadı ya.
Peki tamam, sen bir tane söyle o zaman.
Ama takamıyorum.
Hadi takalım ama sen bir tane şarkı söyle onlara, olur mu kızım? Hadi. Ben taktım şimdi.
Bir babam, bir babam. Nereye koysam buna yatsam?
Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım söylem. Arkadaşım söylem.